Çekimleri tamamlanan Meryem Gültabak ve Cihan Çalışkantürk'ün yazdığı romantik komedi türündeki dizide Hadise'yle başrolleri paylaşan Seda Bakan çekimlerin bitmesinin ardından “Çekimler nasıl başladı, nasıl bitti hiç anlamadım. Esas Oğlan yazımı renklendiren çok tatlı bir iş oldu. Gerçekten çok eğlendik. Aşırı heyecanlıyım ve çok merak ediyorum çektiğimiz işi. Çok mutluyum” dedi. Hadise ise bütün bu süreç, yaşadığım heyecan, öğrendiklerim bana o kadar çok şey kattı ki. Yepyeni bir dünyaya girmek, bir karakteri canlandırmak muhteşem bir duygu. Bu teklifi aldığımda Seda Bakan olmadan olmaz demiştim. İyi ki demişim. Arkadaşımla hem özel hayatımda hem profesyonel anlamda anlaşabilmek, ondan çok şey öğrenmek, eğlenmek, beraber büyümek bana çok şey kattı. Yönetmenimiz, bütün ekip, tüm oyuncular, herkese minnettarım. İyi ki dediğim bir iş oldu diye ekledi. Peki sizce bu dizi beklentileri karşılayacak mı, yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Esas Oğlan dizisi ile ilgili gelişmeleri paylaşmayı devam edeceğiz. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.